Değerli arkadaşlar, dediğim gibi ben
CHP Hatay Milletvekili Serkan Topal, Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde ülke gündemine değindi.
sorularımız var.
Hatay'ın 9 yıldır bakan çıkaramadığına dikkat çeken Topal, Hatay'ın üvey evlat muamelesi gördüğünü savundu.
Değerli arkadaşlar, dediğim gibi ben
Serkan Topal ayrıca gelecek yıl Haziran ayında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Millet İttifakı'nın %60 oy alarak seçimi kazanacağını söyledi.
sorularımız var. Ekseriyette, çoğunlukta gerçekten şu anda Hatay üvey evlat olarak görünüyor. Ama mağduriyetleri giderilmeyen tek il Hatay. Bugüne kadar bakın 160 bin nüfuslu bir ilçede bir hastane yok arkadaşlar. Yani bu haksızlık kabul edilemez. Bunun gibi yüzlerce yollar olsun. Ya bugüne kadar hiçbir yatırım yapılmadı. Türkiye'de birçok ili gezdiğimizde sonucu şimdiden görebiliyoruz. Tıpkı İstanbul'un ikinci seçimlerine benziyor. Açık ve net söylüyorum. Hem de öyle %52, %51, %53 falan da değil. Bugünkü bu sistemle en az en az Millet İttifakı, demokratik bileşenler %60, en az %60'la iktidara gelecek. Hatay'ın bütün sorunlarını o dönem çözeceğiz. Bir kez daha altını çizerek söylemek istiyorum. En son bakanlık burada AK Parti döneminde en son 2014 yılındaydı, istifa etmişti. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuştu. 2023'te aradan tam 9 yıl olacak. Allah'ın izniyle 9 yıl sonra da Hatay'a bakanlığı da getireceğiz. Bütün sorunları da çözeceğiz.